Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konulardan tekrardan haberlere başlıyoruz. Önemli kritik gelişmeler var. Haydi bakalım. İlk olarak kim? Hı? Bir bannik atmadan duramayan, rahatlamayan birileri. Sirtakiler. İlk olarak Yunan'la başlıyorum. Geçtiğimiz günlerde anlattığım size haberde Baykar'ı ziyaret eden Balkan ülkeleri Genelkurmay Başkanları içinde biri eksikti demiştim. Türkiye'de Balkan ülkeleri Genelkurmay Başkanları zirvesi yapıldıydı. Bu zirveye gelen Balkan ülkeleri Genelkurmay Başkanları zirve sonrası Türkiye'nin teknoloji tesislerini ziyaret ettilerdi. Baykar'a giden bu generallerin içinde bir general eksikti. Kim? Kim olduğu ortaya çıktıydı? Yunan. Yunanistan Genelkurmay Başkanı Baykar tesislerine gelmediydi. Burayı ziyaret etmediydi. Hani ona hangi tip İHA'lar SİHA'lar pambık tıkacak görmek istemediydi. <laughs> İçine dert olmasın diye. Gelmedi ama bir yerde ortaya çıktı bu Yunan Genelkurmay Başkanı. Nerede mi? Onun ağzına yandım. İşte burada. Fener Rum Patrikliğini ziyaret etti Yunan Genelkurmay Başkanı. Bu da Fener Rum Patriği, Yunan Rum Ortodoksların lideri, dini lideri. Burayı ziyaret eden, bakın Yunan basının manşetinin haberi görüyorsunuz. Burayı ziyaret eden Yunan Genelkurmay Başkanı'na Bartolomeos bir portre verdi. Bir harita hediye etti. Haritaya şöyle yakından baktığımızda ne haritası bu? Burası Türkiye, Trakya. Evet. Batı Trakya, Trakya, Türkiye. Burayı ayrı bir yer olarak gösteren, Trakya bölgesini ayrı bir yer, ayrı bir devletçik olarak gösteren bir harita. bin beş yüzlü yıllarda yapılan, o zamanki Konstantin şehrindeki Ortodoks Rumların bölgesini gösteren, Büyük Mesih Kilisesi'nin olduğu bölgeyi gösteren bir harita. Ta o zamanki yıllardan tarihi Trakya haritası olarak adlandırıyor Yunan basını. İbrahim Ortelius bin beş yüz seksen beş yılının haritası. Ta ta ta. İbrahim Ortelius herhalde isim olaraktan, yani sonuçta İbrahim Hazreti İbrahim'den geliyor. Türkler de kullanıyor, yani Müslümanlar da kullanıyor, Hristiyanlar da kullanıyor, Yahudiler de kullanıyor. Ama bu haritanın hediye edilmesi gayet manidar. Rumlar, Yunanlar, Ortodokslar hala hayal kurmaya devam ediyorlar. Büyük Helen İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul. Onların deyişiyle Konstantin olacaktır. Ne olacaktır? Zıhıysa gelin diyoruz. Atamız Fatih Sultan Mehmet Han ve kahraman orduları sizin hakkınızdan geldi. Ve dahi bizler de artık Yunanistan'a anlı şanlı Türk bayrağını dikme vaktinin yaklaştığını iyice ortaya çıkıyor. Hadi bakalım. Rumlar, Yunanlar, Ortodokslar birbirine gaz vermeye devam ediyor.
Yunan Genelkurmay Başkanı bu hayalleri kursun. Yunan Rum Patrikliği'nde biz de bu tatbikatlara devam ediyoruz. Bak bakalım göklerden gelen bir karar olacak ey Zirtaki, ey Palikarya. Kahraman Daim Muzaffer Türk Ordusu Paraşüt Tugayı böyle tatbikatta, Kayseri Paraşüt Tugayı galiba. Haydi bakalım ne güzel deniyorlar aşağı. Atina, Batı Trakya, Girit, Rodos, on iki adalar, her yer ama her yer. Bir gece ansızın değil, bir gece bir gündüz, bir sabah bir öğlen bir ikindin. Pik pik. <laughs> Geleceksiniz bandiklere. E yahu yandık o zaman biz diyeceğimiz bir haber. Amerika. Amerikan senatörü yaptığı açıklamada Rus petrolünü ve Rus gazını kullanan kim varsa, satın alan hangi ülke ise hiç fark etmeksizin yüzde beş yüz vergi uygulayacağız dedi. Hindistan'da, Çin'de buna dahildir dedi Amerikan senatörü. Of ba. Biz yandık o zaman. Hapı yuttuk. Rus gazını kullanıyoruz. Rus petrolünü kullanıyoruz. Alıyoruz. Satıyoruz. Dağıtıyoruz. Biz de kullanıyoruz. Ula sarı kafa Trump. Sarı olan Trump. Hadi yap bir açıklama. Çık Beyaz Saray'da kameralar önünde canlı yayında. Türkiye bundan muaftır de. Bak de. Bak demezsen bozuşuruz ha. Amerika'dan Rus gazını, petrolünü kullanan ülkelere yüzde beş yüz vergi. Trump bizi ayırmazsa hapı yuttuk. Ama ne hapı yutması canım? Alışıyoruz biz. Koy lan koy. <laughs> Sarı olan koy. beş yüz yetmez. bin koy. Koy lan. Koymazsan namersin. Zaten namersiniz ya. Neyse. <laughs> Devam. Fransızlar teknolojide coşuyor mu diyeceğimiz bir haber. Fransızlar İHA'larda, SİHA'larda dünyada bir numara mı diyeceğimiz bir haber. İHA'larda, SİHA'larda Fransa dünyada bir numara mı olacak? Aha. Fransız ordusunun paylaştığı videoyu görüyorsunuz. Ne ki la bu? Ne yapıyor bu? üç D yazıcılar. Bunlar sevgili dostlar, Fransız ordusu bir üç D yazıcı mobil sistemi kurmuş ve böylece dronlar üretiyorlar. Küçük kamikaze dronlar üretiyorlar. Hemen mobilize olaraktan. üç saatte on tane drone'u aynı anda ürettiğini söylüyor Fransız ordusu. E ne yapacak bunları? Bak eline aldı. Bunlar tamamen o makine tarafından, üç D yazıcı tarafından üretilen bir drone. Aldı, pencereden çıkardı, yan tarafa verdi. <laughs> Yan tarafta pervanesini takacak, işte bombasını takacak, mühimmatını takacak, aküsünü takacak ve böyle uçurup acil bir şekilde düşman unsuru karşıdan gelirse onları durdurma, onları engelleme yönünde kullanacaklar. Fransız ordusu üç boyutlu baskı laboratuvarları kurarak modern savaşa hazırlanıyor. Drone savaşına hazırlanıyor.
Hani bunlar ne kadar efektif olur, ne kadar kullanışlı olur bilen dostlar yazsınlar. Fransa, İHA SİHA üretemeyen Fransa, üretmek için o kadar para attığı halde sadece prototip üretip gerçek manada İHA SİHA üretemeyen Fransa, ne yapalım bari yazıcıdan, bilgisayardan <laughs> bunları plastik dronlar yapalım da bir şeyler yapabiliriz babında bir haber. Ne kadar efektif olur, ne kadar olur olmaz haber burada. Yorum sizde. Fransa'dan geçiyorum. Fransa'yı tekme tokat kovan Burkina Faso. Burkina Faso lideri İbrahim Traore yaptığı açıklamada ülke genelinde çiftçilere iki yüz milyon dolara yakın tarımsal hibede bulunduklarını, tarımsal ekipman dağıtımında bulunduklarını açıkladı. Yan tarafta tarım aletlerini görüyorsunuz. Bunun büyük boyu halini açayım bir saniye. Evet. Traktörler. Şu arkada traktörler var. Önde küçük boy pat pat traktörler diyorlar. Pat pat artık çapalar diyorlar onlar. Bu da daha küçük ölçekli traktörümsü pat pat çapa gibi bir şey. Neyse bunlar motosiklet. Herhalde bir yerden bir yere ürünleri taşımak için ya da bir yerden bir yere gitmek için. Adam elinden gelen her şeyi yapıyor. İbrahim Traore kendi halkına iki yüz milyon dolarlık tarım aletleri hediye ederekten çiftçileri tarımsal alanda destekleyeceklerini ve bunu da daha da arttıracaklarını, imkan ölçüsünde çiftçilere, hayvancılara destek vereceklerini söyledi İbrahim Traore. Helal olsun. Afrika yamyamlardan kurtuluyor. Afrika Avrupa'dan kurtuluyor. Afrika Türkiye ile çok yakın ilişkileri var. İbrahim Traore Burkina Faso'nun Türkiye ile çok yakın ilişkileri var. Hayırlı olsun diyelim. Devam. Afrika ile devam ediyorum. Somali Türkiye. Dün Türkiye'den özel kuvvet birimleri Somali'yi ziyaret etmişti. Gerekli incelemeler ve denetlemelerde bulunmuştu. Bu ziyaretin ardından Somali'de ani flash bir harekat haberi geldi. Somali ordusu Hira bölgesinde bulunan Eş-Şebab terör örgütüne flash bir harekat gerçekleştirdi. Çok sayıda Eş-Şebab terör örgütü mensubu bam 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 bam. Artık yok. Elinize sağlık kara kurtlar. Türk kurmayı Somali'ye boş yere gitmedik canım. Somali'de boş yere planlamalar yapmıyoruz. Ya şurada bir detay dikkatimi çekti. Maşallah bozkurtlar diyorum ya. Şunlar da Somali'de kara kurtlar da hilal bıyığı bırakmaya başlamışlar. Var olsun Türk ordusu, var olsun Somali Karakurt ordusu. Devam. Yunan'da manşet Türkiye, Türk donanması, Türk denizaltısı. Yerli ve milli olarak geliştirdiğimiz Türk denizaltılarından üçüncüsü Reis sınıfı denizaltılardan Murat Reis denize indirildi. Yunan basını bunu haberleştiriyor. Diyor ki iki bin yirmi altı yılında Türkiye Murat Reis'i denemelerden sonra tamamen hizmete alacak. Türkler inanılmaz derecede ordusunu güçlendiriyor, ordusunu büyütüyor. Türk donanması aynı anda otuz dört tane savaş gemisi üretme kapasitesiyle dünyada ikinci oldu. Birinci Çin, ikinci Türkler. İnanılmaz derecede savaş gemisi, uçak gemisi, denizaltılar, insansız araçlar her şey üretiyor Bu Türkler dedi Yunan basını, Zirtaki basını. Tamam lan, ne kadar da korktun sen ya. Hemen haberini yapıyorsun ha. Ya azıcık da bizi işleme canım. Yok yok. <laughs> Yunan bizi işlemezse duramaz. Yerli ve milli üretimimiz reis sınıfı denizaltılar Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Mavi Vatan'da zirtakilere bol bol zirtaki çektirecek, zirtaki oynatacak. <laughs> Onlara Mavi Vatan'ı dar edecek. Ve Yunan diyor ki ne otucuk? Türkler kendi denizaltılarını üretiyor, biz ne otucuk? Biz ne yapacağız? Biz üretmeyecek miyiz? Yok, üretmeyeceksin. Ne yapacaksın? Parayı vereceksin, satın alacaksın. Beygirsiz makaron Fransa'yı zengin etmeye devam edeceksin. Yunan basını bir diğer manşet. Type iki yüz on dört. Bu sınıf denizaltıyı Fransa'dan satın almak için Yunanistan hemen imza töreni için hazırlıklara başladı. Mitsotakis Macron'la görüşüyor. Yunanistan'ın mevcut elinde bulunan bu denizaltıları daha da geliştirip Fransız sistemleriyle geliştirip denizin içinden karadaki hedefleri vuracak şekilde seyir füzeleri yerleştirmeyi düşünüyor Yunan ordusu. Hani biz yaptık ya atmaca füzelerini, gezgin füzelerini denizin içinden, denizaltılardan fırlatıp karadaki hedefleri ve ilerleyen zamanda farklı farklı hedefleri vuracak sistemleri, denizdeki hedefleri ve diğer hedefleri vuracak şekilde geliştiriyoruz. Yunan da Türkiye ile oluşan bu açığı kapatmak için, teknoloji açığını kapatmak için hemen Macron'un yanına gitti Mitsotakis. Al Miço'yu, vur makarona, dang dang, boş teneke ses. Kosova. Türkiye, Kosova ve Balkanlarda olmaya devam ediyoruz. Türk ordusu Balkanlarda, Türk ordusu Kosova'da. Türk ordusundan Sırbistan'a net mesaj. Bura burnunuzun dibindeyiz. Bak yüz yıl sonra burnunuzun dibindeyiz. Akıllı olun, aklınızı başınıza alın. Ey Sırp. Zıp zıp etme. Kosovalı kardeşlerimiz, Bosnalı kardeşlerimiz yalnız değildir diyor Türk devleti. Bu mesaj anlayana anladığı dilden verilecek cevabın en net göstergesi. Kosova'da Sırp sınırında devriye atan, nöbet tutan, incelemelerde bulunan Türk askeri. Karşısı Sırp. Sırbistan ve biz de kahraman Türk ordusu da Kosova'da burnunuzun dibindeyiz. Ey Zırp! Sana bir nefes kadar yakınız. Hatta ki nefesinden daha da yakın. Ona göre. Balkanlardayız, ecdat topraklarındayız, ata yadigarı topraklardayız. Oradaki dost ve kardeş ülkelerle işbirliğimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Orada bulunmaya devam edeceğiz. Çünkü dünya değişiyor. Çünkü dünya yeniden dönüşüyor. Bu değişime dönüşüm sürecinde gerek sancılı gerek sancısız değişime dönüşüm sürecinde Türkiye tüm bu ülkelerin abisi, babası olması hasebiyle hepsi bizim korumamızda. Bizi arkadan hançerleyenler, onlar gerekli cevabı alıyor, almaya devam edecek. Bizim yanımızda olanlar Türk devleti tarafından, Türk ordusu tarafından korunmaya, kanatları altına alınmaya devam edilecek. Zırp, zıp zıplık yapma. Burnunun dibindeyiz. Balkanlardayız.
Dün anlatmıştık, Halep ve Gaziantep kardeş şehir ilan edildi. Gaziantep Belediye Başkanı ve Halep Belediye Başkanı yan yana. Halep Belediye binasından Halep'i inceleyen Gaziantep Belediye Başkanı ve Türk heyeti orada bir muhabbet ortamı ve konuşmalar ve neler yapabiliriz? Bunlar karşılıklı olaraktan değerlendirildi. Olay şu ki Türkiye Suriye'de. Olay şu ki Halep kadim Türk şehri. Olay şu ki Suriye'de Türkiye yeni bir devlet inşa ediyor. O anları kısaca bir dinleyelim, ardından haberlere devam inşallah.
نحن ايوه نحن الآن هي عندنا صراحة عندنا فرصة يعني حاليا.
Çok güzel.
Bu da bir fırsat bizim için başkanım.
نحن ما عم نقبل، وهي سياسة أصلا رئيس الدولة السيد أحمد الشرع، انه نحن ما بدنا نشتغل بموضوع التخطيط والترميم والطوارئ.
Tercüman çeviriyor.
Aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi biz böyle yamalarla uğraşmak istemiyoruz. Daha güzel projeler.
عم بفكر الآن نحن نرسم الخطة، يعني نعرف إيش نحن هدفنا الاستراتيجي.
Daha stratejik hedeflerimiz ne olduğu anlamında şu an sıfırdan bana çizin ve hazırlayın diye şey yapmış.
كل شيء كل شيء يعني مثلا من المناطق الآن الشرقية هاي المدمرة.
Her şeyle alakalı. Şu an
Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları tamamen burada ve herhalde büyük ihtimal Sayın Erdoğan Gaziantep Belediye Başkanı'yla bu konu görüşülmüştür. Direkt oraya özel görevle gönderilmiştir Gaziantep Belediye Başkanı. Şöyle biraz ileriye alalım.
هلا هاي الجامعة
burası üniversite başkanım. Halep'in en büyük üniversitesi.
Akadem, akademisyenler geri döndü mü?
ما ما نحن بحلب ما توقفت الحياة.
Yo, Halep'te hayat devam ediyordu. Hiç, hepsi, hepsi, hepsi.
Tamam, yani üniversitelerde akademisyenler
Evet.
Tabii tabii tabii, tabii hepsi
duruyor.
هذا مشفى الجامعي،
duruyordu. Buradaki hastane, üniversite hastanemiz, büyük bina olan üniversite hastanemiz.
آه مشفى الجامعي، وهي كلية الطب، هي هي
Yanın, yanındaki tam olan da e, mühendislik ve e, üniversite bu bölgeden başlıyor ta ileriye kadar gidiyor.
تبدأ الجامعة هي من هون.
Her bölüm ayrı bölüm. Mühendislik, işte
Yani sevgili dostlar, Halep'te iyi büyükmüş ha. Yani o kadar savaş şeyinden geçti. Tabii yıkılan yerler de var. Oralar yapılacak, tekrardan tamir edilecek ya da gerekliyse baştan yapılacak ama Halep büyük kadim Türk şehri.
tıptı, doktorlar, her bölüm ayrı.
Çok güzel. Master planlar ve üniversite desteğini almak da lazım.
Buralara savaş etmiş bakanım. Şuralara girme.
Tamam.
Şuradaki evler dört yüz beş yüz bin dolar diyorlar.
Tamam.
Şuradaki evler dört yüz, üniversite parasında bir milyon dolar diyorlar. Bir daire iki yüz metrekare daire bir milyon dolar. Bir de para yok diyorlar.
O bir şey değil ki de ondan fazlası var.
Dün ben bir villaya baktım, altı milyon dolar diyor.
Halep'e göre bir şey değil.
له سبب.
Abo, duyuyor musunuz? Burada bir daire diyor, iki yüz metrekare bir daire bir milyon dolar. Paraya bak sen. Ve diyor ki oradaki artık konuşan kimse, bir de para yok diyorlar. Para var ki bu paralar dönüyor. Büyük talep var ama arz talep meselesi birbirini karşılamıyor. Onu anlatıyor. Hatta ki başka yerde altı milyon dolar diyor. Fatma Şahin de buna gülüyor tabii. Yani ilginç, savaştan çıkan bir yer. Halep gibi bir yerde bir daire bir milyon dolar. Üh.
Neden diyor bu kadar pahalı? Onun sebebi var diyor.
عم له أنا السبب، نحن بالأصل النظام ها في مشكلة بالمخطط التنظيمي بحلب.
لا أعرف عربي يا أختي.
Eski sen projelerinde sıkıntı var diyor altyapılarda
Sanıyorum bakalım.
ما في مجال الآن الناس تتوسع وهيك، بنضيق.
projelerde. Yani geniş geniş çaplanmıyorlar.
Arz talebi karşılaması lazım.
Tam yan yana yapıyor sürekli.
هلا نحن الأسبوع الماضي عملنا ورشة عمل بحلب.
Şu an inşallah.
Evet, neyse Halep tekrardan ayağa kaldırılıyor. Suriye tekrardan ayağa kaldırılıyor. Kadim Türk Devlet haklı, Suriye'deyiz. Yeni devlet inşaatı, Suriye yeni devleti Türkiye ile beraber büyüyecek, gelişecek ve bizim bir uç beyliğimiz olarak devam. Her yerdeyiz, her taraftayız. Dünyada haritaların değiştiği bu coğrafyada Türkiye, Suriye'den Libya'ya, Somali'den Katar'a, Balkanlardan Kafkasya'ya, dünyanın dört bir köşesinde büyüyen, ilerleyen Türkiye. Ne kadar da zorluklar olsa da güzellikler de var. Biz zorlukları aşa aşa gitmeye ama güzellikleri sevinerek, coşarak ilerlemeye o zaman ne diyoruz? Gönlümüz bir, yüreğimiz bir. Bizler ki Türkiye'mizi seven, al bayrağımızı seven, vatanımız için, misak-ı millimiz için, ilahi kelimetullah yolunda hedef Kızılelma diyenler biriz, beraberiz. Bizler Türkiye'mizi seven, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler bir ve beraber ileri, daim ileri. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin, Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.